Kaz etinin faydaları, zararları ve özellikleri. Faydaları: 1. Yüksek protein içeriği. Kaz eti, vücut gelişimi ve onarımı için gerekli olan kaliteli bir protein kaynağıdır. 2. Vitamin ve mineral zenginliği. B vitaminleri, B6, B12 bakımından zengin olup enerji metabolizması ve sinir sağlığı için faydalıdır. Ayrıca demir, fosfor ve çinko gibi mineraller içerir. 3. Sağlıklı yağ profili. Kaz eti, diğer etlere göre daha yüksek oranda doymamış yağ içerir. Omega 3 ve omega 6 yağ asitleri bakımından zengindir. Bu da kalp sağlığını destekler. 4. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçeriğindeki vitamin mineraller bağışıklık sistemini destekleyici etki yapar. 5. Kas ve kemik sağlığı. Yüksek protein ve demir içeriği kas ve kemik sağlığı için önemlidir. Özellikle anemiye karşı etkili olabilir. Tek zararları. 1. Yüksek kalori ve yağ. Kaz eti diğer beyaz etlere kıyasla daha yüksek yağ ve kalori içerir. Aşırı tüketimi kilo alımına ve kolesterol seviyelerinin yükselmesine neden olabilir. Sindirim zorlukları, yüksek yağ içeriği nedeniyle bazı kişilerde sindirim sorunlarına yol açabilir. 3. Ürik asit seviyesi. Purin açısından zengin olan kaz eti, gut hastalığı olanlar için ürik asit seviyelerini artırabileceğinden zararlı olabilir. Özellikleri: Tat, diğer kuş etlerine göre daha koyu, yağlı ve zengin bir tada sahiptir. Pişirme yöntemleri genellikle kızartma, haşlama ya da fırında pişirilerek hazırlanır. Besin değeri: 100 gram kaz eti yaklaşık 200-300 kalori, 20-25 gram protein ve 10-20 gram yağ içerir.